Bugün hayvanların tatlılığına bakacağız. Yeni dilim dönmüyor lan. Doğmuş hayvanlara bakacağız. İzleyelim, başlayalım. Önce bir sesi kısayım. Ben sesi kısmışım zaten. 3. <laughs> Çok tatlı. Yeni doğmuş kedi. Şey yavrusunu yalıyor. Nasıl bakıyor, gözlere bak ya. Ana taktiğe bak. Çok tatlı ama kedi. Böyle kedileri çok seviyorum ben. Şurada espri yapacağım. Kedi fareyi kovalaması yerine fare kediyi kovalıyor. Anladınız mı espriyi? <laughs> Ben de yatmak istiyorum. Bir şey söyleyeceğim. Aynı kardeşimle ben yatağımda zıplamak istiyor. Ben de onu dövüyorum. <laughs> Kedinin tişörtü çok tatlı ya. 1, 2, 3, 5 tane var. Çok tatlılar. Bak oraya saklanmış. Of. Böyle kedileri çok seviyorum ya. Oha ya, nasıl denk getirdi? Ama güzel denk getirmiş.
Kedi kaçmak ki. Oha, nasıl dövdü? Spor yapan kedi ya da kapıyı açan kedi. <laughs> Topu yakalayabilecek olan var mı acaba?
No, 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 no.
Ay, tişörte takılmış. Ya aç ağzını aç. O gerçek balık mı? Robota benziyor. Yiyecek sandım. Oha. Yemedi. Mahalle kavgası. <laughs> Yere para düşürünce ben. Yapma. O oradan düşmesin ya. Bak cesaretlendiriyorlar. Oha! Spor yapıyor. <laughs> Ben de yatağa çıkmak istiyorum. <laughs> Pusu kurmuş resmen oraya. Bebek kavgası. Evet arkadaşlar. Kedi bebek kavgası izliyoruz. Kara kedi hamleyle onu yere serdi. Gri bebek bayılıyor. Maç berabere. <laughs> Yeni ev. Ay <laughs> çok tatlı. Ben bunu seri yaparım ya.
Çok iyi. Çok tatlı. Oh, keyif senindir. Bir de ayaklarını oynatıyor ya. Hakikaten o dümdüz nasıl duruyor? Tövbe tövbe. Ayakları böyle dümdüz, elleri de. Oha, insana benziyor. Kedi yerini bulmuş yani. Ters yatıyor. Bizse yatakta uzaya roketlenir gibi. <laughs> Ana bitti. Neyse, yavaştan kapatalım videoyu. Haydi bay bay.